Teşekkür ediyorum.
Bugün birçok duyguyu aynı anda yaşattılar bize. Başta ustamız ellerinden öpüyorum. Abimizin ellerine sağlık. Değerli kardeşlerimin yüreğine, kollarına, nefesine sağlık. Tabii biraz önce isimlerini saydığım ablalarım, büyüklerim, kardeşlerim çok kıymetliler. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir alkış istiyorum öncelikle.
Neşet Usta diyor ki, biz acısını çekmediğimiz, derdini bilmediğimiz hiçbir sözü söylemedik. Gerçekten koromuz da bu acıyla yoğrulmuş, bu işi kendine dert edinmiş, bu işle hemhal olmuş, büyük bir emek sarf etmişler. Bir de diyor ki, aşk biterse yorulur insan. Ben ne zaman ölürsem Neşet yoruldu deyin demiş. Evet, rahmetle anıyoruz kendisini. Bizlere böylesine anlamlı bir günde, böylesine güzel bir konser hazırladıkları için ERBAA Maarif Korosu'na, saz sanatçılarımıza, işini tabii ki aşkla yapan koro şefimiz Aynur Onay Bakır'a çok teşekkür ediyoruz. Bu ekibin hazırlanmasında çok büyük emekleri olan, desteklerini esirgemeyen ERBAA Kaymakamımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Bir güçlü, güçlü alkış da ona istiyoruz. Son eserimiz için bayraklarımızı hazırlayalım, telefonlarımızı hazırlayalım. Hep beraber seslendirmeden evvel Neşet Ertaş ustamızın size bir seslenişi olacak. Ondan sonra devam edeceğiz.